Selamlar canlarım. İyileştim de geldim. İyileştim tarifi getirdim. Rengarenk şahane bir tarif yapacağız. Renkli noodle yapıyoruz. Bunun için tabii ki güçlü bir renklendiriciye ihtiyacımız var. Bunun için de mor lahana ve pancar suyu kullanacağız. Bu sebzelerimizi iri parçalar halinde haşlamaya bırakacağız. Suyu yeterince çıkınca içerisine noodle'ları göndereceğiz ve onlar haşlanırken üzerindeki renkli küçük garnitürlerini yapacağız. Kurabiye kalıplarıyla patateslere ve pancarlara şekil vereceğiz. Onları da yine bu noodle'ların olduğu suyun içine atıp haşlayacağız ki renklerini alsın. Noodle'larımızı haşladıktan sonra görüyorsunuz şahane bir renk var şu anda tabakta. Tabağımıza alacağız. Güzelce üzerine garnitürlerimizi yerleştireceğiz. Bu arada ben öncesinde, yani garnitürleri yerleştirmeden önce üzerine birazcık yağ gezdirdim ve fırçayla iyice dağıttım. Daha parlak bir görüntü elde ediyoruz böylelikle. Bu tarif bana iyileştim hediyesi <laughs> oldu biraz. Çünkü ben renkli şeyleri çok seviyorum. Tabakta da renkli şeyleri çok seviyorum. Renkler benim için çok önemli. İnsanlarda da önemli bu arada. Siyah renkli, siyah ruhlu insanlarla bir türlü anlaşamıyorum, bir türlü yapamıyorum. <laughs> Tabii ki bu tür tariflerin yanında soya sosu olmazsa olmazlardan. İçerisinde birazcık zencefil, birazcık taze soğan, birazcık varsa pirinç sirkesiyle şahane bir sos elde edebilirsiniz. Şimdilik öpüyorum. Bir sonraki tarifte görüşürüz o zaman.